Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda size fotoğrafların arka planını nasıl değiştirebiliriz? Arka plandaki görüntüyü değiştirmek için neler yapmanız gerekiyor? Bunu ücretsiz sağlayan bir program var mı? Veya pratik bir yoldan bunu değiştirmenin bir yolu var mı? Bunu anlatmaya çalışacağız. Programımızın ismi Photoscape. Bu program arkadaşlar internette ücretsiz bulunuyor. Yani şöyle mesela Google'ı açtığımızda Photoscape zaten çıkıyor şurada sonuçlar. Enter'ladığımızda buradan gördüğünüz gibi ben de zaten gezginler.net'ten indirmişim. Buradan indirip kurabilirsiniz. Kurduktan sonra benim birazdan yapacağım işlemlerin çok ötesinde çok daha farklı işlemler yapabilirsiniz. Çok kullanışlı, pratik bir program. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi konumuza gelecek olursak programımızı açtıktan sonra düzenleyiciye tıkladık. Ben örnek olsun diye önceden internetten iki tane resim indirdim. Şimdi mesela şu resmi, şuradaki çocuğun bulunduğu resmi görüyorsunuz. Sonbahar, böyle güz mevsiminde çekilmiş bir resim. Biz bu resmin arka planına şunu koyacağız. Gördüğünüz gibi tamamen farklı bir resim. Burada da ilkbahar, yemyeşil bir ortam var. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak için arkadaşlar şuradan programımızda nesne var. Nesneye tıklıyoruz. Nesneye tıkladıktan sonra buradan fotoya tıklıyoruz. Şurada yeşil güneş müneş var. Oraya görüyorsunuz. Ona tıkladık fotoya. Buradan arka plan için hangi resmi istiyorsak onu seçiyoruz. Biz bunu seçtik. Tamam dedik. Şimdi tabi bu direkt seçmiş olduğumuz resmin üstüne geldi. Bizim resim nereye gitti? Telaşa kapılmaya gerek yok. Şöyle çektiğimiz zaman resmimiz görünecektir. Şimdi resmimiz arkada görüyorsunuz. Ben bu resmi şöyle yan tarafa çekiyorum. Çok da fazla yan tarafa çekmemem gerekiyor. Bu arkadaşlar resimler arasında büyüklük açısından bir orantı olması lazım. Yani biri çok büyük resim, diğeri çok küçük resim ise arka planı uyumlu oluşturamazsınız. Arka plan mesela çocuğun kafasının üstü başka bir resim olur. Örneğin şu ağaçlar olur. Alt taraf eskisi gibi kalır. Çünkü arka plan olarak seçtiğiniz resmin boyutu küçük olduğu için bütün resmi kaplamaz. O yüzden seçtiğiniz resmin boyutunu da ona göre ayarlamalısınız. Bu resmi nereden ayarlayacağım, bu boyutu nereden ayarlayacağım ben diyecek olursanız bunu hiçbir programa gerek olmadan normal Windows'ta Paint'i açtığınız zaman şuradan yeniden boyutlar var. Buradan istediğiniz pikseli, en boy oranını değiştirmek istiyorsanız şunu tıklarsınız. Buradan 500 diyorsanız 500, ne istiyorsanız artık <clears throat> Ona göre ayarlarsınız. Ayarladıktan sonra Photoscape programını açar, tekrardan oradan seçersiniz. Şimdi biz devam edecek olursak burayı seçtikten sonra arkadaşlar, burayı seçtikten evet, bu araçlarda pardon, nesneye tıklıyoruz. Nesneye tıkladığımızda şurada gördüğünüz gibi foto artı nesneler var. Bu foto artı nesnelere tıklıyoruz. Bir karşımıza çıkan seçenekte zaten iki tane seçenek var. Alttaki seçilmiş. Biz bunu hiç değiştirmeden tamam diyoruz. Tamam dediğimiz zaman resmi böyle ortalıyor. Sonrasında araçlara geliyoruz. Araçlara tıkladıktan sonra alttaki seçeneklerden pul klonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Pul klonuna tıkladık. Bundan sonra artık işimiz mouse'la. Mouse'la başlıyoruz. Bu şekilde ne yapmaya? Normal bir silgiyle siler gibi buradaki resmi silmeye başlıyoruz. Resmin tabii ki arka plan. Çocuğu silmeyeceğiz çünkü çocuk bize lazım tabii ki. Onun arka planını değiştiriyoruz. Onu niye silelim? O bizim esas kahramanımız fotoğraftaki. Onu silmiyoruz. Böyle siliyoruz arkadaşlar. Mouse'la tekrardan söylüyorum. Silgiden bir şeyi siler gibi. Sildik, sildik, sildik. Evet, şu çocuğun ayağına yaklaştık. Çocuğa yaklaştıkça daha ince şekilde silmemiz lazım. Mesela burada ben biraz fazla kaba girdim. Bunu geri al diye şuradan, telaşa gerek yok. Geri alıyorum ve tekrardan başlıyorum silmeye. Şu an biraz hızlı gideyim. Fazla vaktinizi almayayım. Siz kendiniz yapacağınız zaman bu silme işinde titizlikle, özellikle çocuğa, yani artık tabii ki kendi resminiz de olabilir bu. Kendinize yaklaştığınız zaman daha hassas dokunuşlar yapacaksınız ki kendinizi de silmeyin. Ve görüntü de daha gerçekçi olsun. Şimdi siliyoruz. Evet. Şöyle silmeye devam ediyoruz. Buradan siliyoruz. Tehlikeli yerlere, yani çocuğa yaklaşıyoruz şu an. Evet. Resim biraz büyük olduğu için silme işi de uzun sürüyor. Şöyle silelim.
Şurası kaldı. Şu kafasının arkası. Şu kısmı da alalım. Şöyle. Evet. Ben orayı çok iyi yapamadım ama artık siz bizden daha kabiliyetli, yetenekli olabilirsiniz bu konularda. Şöyle. Sildik. Evet. Silmediğimiz bir yer kalmadı herhalde. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğiz? Bunu kaydetmek için kırpa geliyoruz arkadaşlar. Kırpa geldikten sonra şuradan serbestçe kırpı seçiyoruz. Seçtik. Ondan sonra şöyle nereyi istiyorsak artık şu şekilde seçip kırp diyoruz. Ondan sonra da kaydet diyoruz. Tabii farklı kaydetsek daha iyi. En azından önceki resmin orijinali elimizde durur. Farklı kaydet diyelim. Çocuk için arka plan 3 dedik. Bu şekilde kaydettik. Bunu yani bu şekilde değil de normal az önceki gibi mesela şöyle normalde ben bunu bu şekilde kaydedersem farklı kaydet diyelim mesela. Arka plan için 4 dedim. Bu şekilde kaydettim. Bunu normal Paint'ten de kırpabilirim yani. Nasıl kırpacağız Paint'ten? Buradan çıktık mesela. Şuraya geldik. Mesela şuydu işte en son kırpmadığımız resim şu. Şu kırptığımız resim arkadaşlar. Bu da kırpmadığımız resim. Bunu birlikte aç diyorum. Sağa tıklayıp birlikte aç dedikten sonra Paint'e basıyorum. Bu tabii ki orijinal boyutunda açtığı için büyük açacak. Şurada görüyorsunuz beyaz noktayı. Buradan küçültürüz. Şöyle. Hatta şuradan yeniden boyutlandır diyelim. Küçültsün biraz bize bunu. Fazla kesmişiz. O yüzden geri aldık. Geri al biliyorsunuz. Ctrl Z. Bu şekilde geri aldık. Şimdi yeniden boyutlandır diyoruz. %50 düşürdük. Evet. Şimdi ben bunu buradan yine ister şu şekilde şuradan sağdan sonra dönder derim. 180 derece dönderdim. Şu şekilde kırparım. Ne kadar istiyorsam. Buradan da böyle kırpabilirim. Sonra 180 derece döndür. Sonra ister normal kaydederim, istersem yine az önce yaptığım gibi farklı kaydedebilirim. Kaydet veya farklı kaydet. Biz burada kaydet diyelim mesela. Kaydet dedik. Şimdi işte arkadaşlar gördüğümüz gibi resimler bunlar. Yaptığımız resimler.
Bence fena olmadı. Neticede profesyonel bir program değil bu. Yani profesyonel bir program değil derken çok kapasiteli, ücretli, üst düzey bir program değil. Ama çok kötü, hiçbir işe yaramaz bir program da değil. Orta seviye bir program. Ücret vermek istemiyorsanız ücretsiz program olarak bu Photoscape programı işinizi görebilir. İnşallah bu videoda sizin için yararlı olmuştur. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Hayırlı günler diliyoruz.